Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy boy uzatma, genetik saç dökülmesi gibi kavramların yanı sıra kişisel gelişim, eğitim, kariyer, moral, motivasyon ve yabancı diller gibi kavramlara da yer veren geniş bir yelpazeye sahip nacizane üç dört yıldır aktif olmaya çalıştığım, yürüttüğüm Hayatın Hileleri kanalından hepinize merhaba. Ben Deniz Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Zaten artık birçoğunuz beni tanıyorsunuz. Beni tanımayanlar, hayatında ilk kez görenler için bir hatırlatmam olacak. Abone olmayı unutmayın çünkü devamı gelecek. Instagram hesabımdan da, kişisel Instagram hesabımdan sormuş olduğunuz sorulara mümkün olduğu kadar açık ve hızlı yanıt vermeye çalışıyorum. Fakat tabii ki gözümden kaçan sorular oluyor. Bunun içinse biz bu platformda da, Instagram'da da, TikTok'ta da canlı yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Orada soru cevap yapabilmek adına ayrıca soru cevap videolarımız da tekrardan gelecek, onu söyleyeyim. Bugün bir saç incelemesiyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Biz saç incelemelerine önem veriyoruz çünkü genetik saç dökülmesi yaşıyor olabiliriz. Fakat bunu fark edebilmek en önemlisi. Yani biz ne kadar saç kaybettik, nasıl koruyabiliriz? Ama öncesinde bunu nasıl fark ederiz? Bu çok önemli. Bu konuda bize yardımcı olması açısından biz ünlülerin saçlarını inceliyoruz biliyorsunuz. Böyle bir serimiz var. Ki hem kendi genetik dökülmemizle alakalı fikir sahibi olabilelim, hem de ünlülerin de aslında bakın D H T saldırısına uğradığını, saçlarının döküldüğünü gözler önüne serelim diye. Bugün çok sansasyonel bir isimle karşı karşıyayız. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jose Mourinho. Fenerbahçe Futbol Kulübü'nün teknik direktörü, yani Fenerbahçe Spor Kulübü'nün futbol dalının teknik direktörü Jose Mourinho bugün incelenecek isim, saçı incelenecek isim. Aslında daha öncesinde hiç yapmadığımız bir şey yaparak başlıyoruz şimdi. Jose Mourinho'nun babasıyla olan fotoğraflarına bakıyoruz ki genetiğiyle alakalı bir fikir sahibi olalım. Bu yüzde yüz bize aa işte babasının saçı gürse asla kendisinin saçı dökülmez ya da tam tersi babasının saçları dökülmüşse, babası kelse, Norwood yediyse kendisi de kesinlikle kel kalacaktır gibi bir yargı kazandırmıyor sevgili arkadaşlar. Fakat hiç yoktan bir bilgi ve fikir sahibi olabilmemizi sağlıyor.
Babasının saçları gerçekten çok gür. İlerleyen yaşına rağmen çok gürmüş. Yani işte tabii ki şimdi rahmetli oldu kendisi fakat ilerleyen yaşlarına rağmen de oldukça gür saçları var. Sadece tabii ki belli bir yaştan sonra artık o Norwood iki alın çizgisinin gerilemesi, o Norwood ikiye gidiş, ikiye, iki buçuğa filan, o çok normal sevgili arkadaşlar. Belli bir yaştan sonra o olacak, o kaçınılmaz. Yani genetik dökülme yaşamıyor olsanız bile o yaşanacak sevgili arkadaşlar. Yani altmış yetmiş yaşında Norwood bir olan saçları çok nadirdir, onu söyleyelim. Evet, babasının saçları gerçekten çok gür. Jose Mourinho zamanında bir futbolcuydu. on dokuz yaşında Rio Ave formasıyla kendisini görmekteyiz. on dokuz yaşındaki saçları da oldukça gür. Tabii ki bu fotoğrafta saçları öne geldiği için çok anlaşılmıyor fakat burada bir röportaj esnasında yirmi iki yaşındaki saçlarına baktığımızda oldukça gür. Norwood bir diyebiliriz, diyoruz. Fakat bakalım otuzlu yaşlarda neler olmuş Jose Mourinho'nun saçlarında. otuz yaşında görüyoruz. E, futbolculuk kariyeri erken bitti biliyorsunuz. Teknik adamlık kariyerine önce e, yardımcı antrenörlüklerle başladı. Orada teknik ekipte yer aldı ve sonrasında devam etti. E, çok sansasyonel, çok büyük bir isim oldu antrenörlük camiasında. Burada gördüğümüz üzere otuz yaşında da saçlarını hala koruduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii ki çok ufak bir Norwood bir buçuğa doğru böyle bir tam Norwood bir buçuk bile denemeyecek kadar bir gerileme var otuz yaşında. otuzlu yaşları genellikle böyle geçiyor Mourinho'nun. Şimdi Porto'nun hocası olduğu zamana bir göz atalım. kırk kırk bir yaş. Evet, işte burada artık değil mi Norwood iki e, diyebiliriz ve saç kalitesinde hafiften yine kırk bir yaşına göre çok kaliteli saçlar. Fakat şimdi Inter'in hocası olduğu zamanı hop diye geçiyoruz. kırk yedi yaşına geldik. Burada evet, yani Norwood iki buçuk ve saçlarında gerçekten bir kalite düşüşü, yoğunluk azalması, o density dediğimiz saç yoğunluğunun azalması görülüyor. Saç yoğunluğu neden önemliydi sevgili arkadaşlar? Aslında bizim sahip olduğumuz saçtan ziyade görünen saç biraz daha önemliydi. Çünkü sokaktaki insan Norwood iki ile üçün, iki buçuk ile üçün, iki buçuk ile iki yetmiş beşin farkını bilmez. Sokakta gördüğümüz insanlar, ha bu insanın saçı var mı, bu insanın saçı seyrek mi, bu insan kel mi şeklinde ayırt ediyorlar. Yani aslında onun üç evreleri, iki ya da üç evreleri var. Fakat e, bizim yedi hatta yediden fazla spesifik olarak da incelediğimizde diffuse thining'i de katarsak işin içine, farklı tip dökülmeleri, A tipi dökülmeleri de katarsak ondan fazla evremiz var değil mi? Fakat sokaktaki insanların çoğunun bizim de saçla ilgilenmeden önce bildiğimiz, sahip olduğumuz ya da bir insanı gördüğümüzde aa bu böyledir dediğimiz kaç tane evre var? iki ya da üç. Saçlı, seyrek saçlı, kel.
Bazen seyrek saçlıyla keli de aynı potada eritebiliyor insanlar. Seyrek saçlı olanlara kel diyebiliyor ya da kel olanları seyrek saçlı olarak atfedebiliyor. Öyle yargıları da oluyor insanların. Yani aslında biz saça bu kadar önem gösteriyoruz. Fakat bizim Norwood bir buçuk ya da iki olmamızdan ziyade nasıl gözüktüğümüz biraz daha önemli. Sonuçta e, görünüme de bir nebze olsun önem verdiğimiz için biz saçlarımızı korumak istiyoruz. Çünkü saçımızı korumamanın sağlık açısından çok büyük bir zararı yok. Çok büyük bir zararını geçtim, bir zararı yok. Ha, saç kaybı bizi psikolojik olarak etkileyebilir. İşte o farklı bir sorun. Ama saç kaybettiğimiz için vücudumuzda herhangi bir e, semptom, herhangi bir olumsuz gelişme yaşanmıyor. Bundan bahsediyorum yani. Evet, Jose Mourinho'nun saçlarının kalitesi elli iki yaşına geldiğimizde de tabii ki düşüşte, hafif diffuse thinninglerde biz artık görüyoruz. Fakat ellili yaşlarda bu çok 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 normal. Ve sonrasında elli yedi yaşına baktığımızda yine aynısını söyleyebiliriz. Burada biraz hafif diffuse thinning var. Buradaki saçı üç numara olduğu için çok rahatlıkla ayırt edebiliyoruz. Arkadaşlara nacizane tavsiyem, saçınızın hangi durumda olduğunu bilmenizi gerektirecek bir durum saç dökülmesi. Ve böyle bir şüpheniz varsa eğer, saçınızın hangi durumda olduğunu bilmek istiyorsanız, yani kısacası iki tavsiyem var. Birincisi, sürekli fotoğraflayın şu saç çizginizi, buraları ve verteksinizi. Çok önemlidir. Çünkü verteksi göremiyorsunuz. Orası kayboluyor, inceliyor olabilir. Önce incelmeyle başlar, sonra minyatürleşmeyle devam eder ve en sonrasında saç kaybı yaşanır sevgili arkadaşlar. D H T böyle saldırır. Bunu zaten söylemiştik. Fotoğraflayın. İkincisi de yapabiliyorsanız, istiyorsanız eğer, tabii ki onun da işte sosyal ortamlarda nasıl olacak ben çekinirim vesaire diyen arkadaşlarımız olabilir. Fakat istiyorsanız benim nacizane tavsiyem üç numaraya vurdurun ve bir bakın bakalım saç ne durumda, saç yoğunluğu ne durumda, foliküller ne durumda, minyatürler mi, güçlüler mi, saç çizgisi tam olarak ne durumda, vertex tam olarak ne durumda, o şekilde de anlayabiliriz. Burada Mourinho'nun da elli yedi yaşında gördüğümüz üzere buradaki saç Norwood üç ile dört arası, böyle üç buçuk, üç yirmi beş gibi. Bazı arkadaşlarım burada dört diyebilir, bazı arkadaşlarım üç diyebilir. Ee, üç ile dördü bu tarz saçlarda üç numarayken özellikle ayırt etmek biraz zor olabilir. Jude Law'da da ayırt etmekte çok zorlandık. üç buçuk dedik, dört dedik vesaire. En son tabii ki Norwood dört olduğunda kanaat getirdik. Fakat buradaki saç biraz üç yirmi beş, üç buçuk gibi öyle söyleyebiliriz. Ve en son altmış iki yaşında şu anda da diffuse thinning var. Fakat hala saç yoğunluğu bu yaşa rağmen çok iyi kaldığı için, bakın altmış iki yaşında olduğu gerçeğini göz önünde bulunduralım. İnsanlar yirmi beş otuz yaşında bu saça sahip oluyorlar. O yüzden diyoruz ki kapanış olarak Jose Mourinho'nun genetiği zaten Pep Guardiola'da e, Onunla alakalı bir şeyler söyleyecekti fakat Mourinho başta Pep Guardiola'ya laf atmıştı saçıyla alakalı. Onu da yorumlarda belirtebilir daha iyi bilen arkadaşlar. Jose Mourinho'nun genetiği şahane. Babasından almış bütün genleri saçla alakalı. Saçları çok iyi durumda. Bu Mourinho'nun tamamen şansı. Tabii ki bakın bu bir sonraki videoda zaten işlenecek. Bir sonraki videoda zaten konuşacağız. Tabii ki çevresel faktörlerin çok etkisi var. Fakat en büyük etkiye sahip olan şey genetik ne yazık ki. Yani D H T. D H T'yi de büyük ölçüde genetik belirlediği için. Tabii ki D H T'yi arttıran çevresel faktörler, beslenme faktörleri vesaire, bir supplement vesaire alırsanız onlar D H T'yi arttırır. Ya da saç folikülleri beslenmezse, oksijen almazsa D H T saldırısına daha açık hale gelirler. Bunlar tabii ki her zaman var. Çevresel faktörler her zaman etkili sevgili arkadaşlar. Fakat en büyük etki midir? Hayır, tabii ki değildir. Yani buraları çözdük ama D H T'yi baskılamadık, saçımızı koruyalım gibi bir senaryo çoğunlukla gerçekleşmiyor. Ama öbür türlüsü de çoğunlukla gerçekleşmiyor. Hiçbir şeye dikkat etmeyelim. İşte D H T arttıran faaliyetler yapalım. D H T arttıran besinler tüketelim. Supplementlar, maddeler tüketelim. Ee, ama biz nasıl olsa D H T blocker kullanıyoruz. Yani bunu, evet, bunun saçları koruma olasılığı ikinci söylediğimin ilk söylediğim oranla çok daha fazla. Fakat yine de biz her şekilde saçımızı korumaya dikkat etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Biz her şekilde saçımızı korumaya dikkat etmeye, özen göstermeye çalışıyoruz. Ve dediğim gibi korumaya özen göstermeye çalışıyoruz. Tekrardan kazanmaya değil. O yüzden de erkenden fark etmemiz gerekiyor bu videoları da. Bu yüzden çekiyoruz sevgili arkadaşlar. Yani Jose Mourinho'nun saçları şahane gözüküyor. Doğru, ama onda bile saç kaybı var. Düşünün yani altmış küsur yaşında saçlarınız böyle olacak. Ama bunda bile genetik dökülmeden, D H T'den ya da serbest testosterondan belli bir yaştan sonra nasibinizi alacaksınız. Bu işler ne yazık ki böyle. Sevgili arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hangi ünlünün, ünlülerin saçlarının incelenmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Herkese saçlı günler.